Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, bir başka Zula videosuyla karşınızdayım. Bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi benim düşüncem şu şekilde: bu Galil CS 1.6'dan kopyala yapıştır. Bu. Çünkü birkaç ufak detay var. Onun dışında silah aynı. CS 1.6 aynı. CS Source oynayan varsa oradakiyle de aynı. Bu silah CS Source'tan farkı yok gibi. Yani birazcık daha kaba duruyor, büyük duruyor. Birazcık daha can yakacak gibi duruyor ama can yakmıyor pek ya. Buraya da pusan yok. Ben niye oraya bakıyorum hala anlamadım.
İki kişi.
Aa! Ulan neyse. Bir tane ilkten bir beleş öldüydük. Bari onu şey yapmış olduk, telafi etmiş olduk. Şimdi telafinin üstüne çıkmalıyız. Telafiden daha iyisini yapmalıyız şimdi. Oh güzel. Ay ay ay, ne oluyor lan? Ulan refleksler yavaş. Refleksler hızlanmalı. Refleks hızlandırma işlemi başlatılıyor. 1 2 3 4. Oğlum nereden öldüm ben? Nereden vurdunuz lan beni? O ona da bomba yapıştı. Ay.
İki kişi tam kafadan.
Öldü.
Üç kişi.
Solda adam var. Biliyorum onu. Ya biliyordum ya. Direkt ona baksaydık güzel oldu.
Asist kralı. Tam kafadan.
Tamam, ben bir kendime gelem hele. Az daha dikkatli bir şekilde oynayıp kendime gelmeliyim. Kendime gelirsem headshot'ı da yapıştırdık oradan. Bir kendime gelirsem çok canlı yakacağım. Ben. Oğlum öl.
İki kişi.
Ay, yalnız silahın şarjör değiştirmesi biraz ne bileyim ya. Alışılmadık. Oha, istemeden adam vurdum lan.
İki kişi. Üç kişi. Kelle avcısı.
Aa, oğlum sıkacaktım. 12-10 kötü, yalnız silahla oynayamıyorum. Deagle'la daha iyi oynuyorum.
İntikam.
Silahla kafaya çalışacağız. Abi yeter ya, yeter. Bir izin verin, öldürmeyin 2 dakika ya. Bu nedir ya? Bazı maçlara giriyorum, diyorum ki keşke biraz daha sert rakip gelseydi de daha iyi bir maç çıkarsaydık ortaya.
İntikam.
Bazı maçlarda da birazcık vurmayın diyorum, alın işte. Nefes aldırmıyor oğlum adamlar. Yani neyse, oynayayım.
Tam kafadan.
Bu adam, bu bombaya da adam ölsün yuh derim. Heh, güzel.
İki kişi intikam.
Şu bug'ı hala düzeltmediniz mi ya? Oğlum. Yalnız silah 8x zoom gibi, bu ne lan?
Üç kişi. Kasap.
Silahın yetmediği yerde deagle. Çek bir deagle yapıştır. Neler olur bak hayatta.
Seri katil.
Yalnız silahı arkalamakta 10 numara ha. Tepiyor falan ama. Ay. Karşı karşıya yok. Bu yüreksiz, hani pusanlara genelde yüreksiz pusucu. Pusucu silah abi bu. Pusucu silah. Çünkü yakın mesafede çok tepiyor. Yani yakın mesafede tepen silah uzakta ne yapmaz? Oha. Oo, sen pusacaksan oynamayalım. Oh be.
İki kişi intikam.
Yani kalbim durdu. Durdu korkudan. Bir an çok korktum lan. Bir an dedim öldük galiba. Seni de yapıştırayım yere.
Üç kişi tam kafadan.
Yat ulan aşağı. Allah belanı. Sen de yat ulan aşağı.
Kasap.
Yalnız şey bitti ya. Mermi bitti. Mermi bitti. Allah. Ulan prefire atayım dedim. Bir mermi denkleyemedim. Çünkü adam çıkmadı ki. Bazı oyuncular cidden aklını kullanıyor. Aniden böyle ani şey manevraları çok güzel yapıyorlar. Öyle oyunculara aşığım. Arada ben de öyle şeyler yapıyorum. Yani anlık bir değişime fikir değişikliği yapıyorlar ama çok yerli yerinde oluyor. Sonra bir bakıyorsun ortaya çok güzel görüntüler çıkmış. Sonra diyorsun ki ulan helal olsun oyuncuya be. Ama sonraki round gidiyor çok saçma bir hata yapıyor. O yaptığı tüm şey klasik gidiyor. İnsanın morali bozuluyor tabii. Ne güzel hareket yapmışsın. Gönlümüzü kazanmışsın. O kadar büyük hatayı da yapma be. Tabii her insan hata yapar.
İki kişi tam kafadan.
Ayakla başladım sıkmaya, kafada bitirdim.
Üç kişi.
Gel buraya geliyorum biliyorum, hadi gel.
Kasap.
Oo sen akıllı mısın ya?
Tam kafadan.
Sen pus orada, biz o tam arkalama silah ya.
Seri katil.
Silah iş görüyor diyeceğim de silah tam silah arkalıyor kral. Bak sen duruyorsun, silah arkalıyor. Bak şimdi ben duruyorum. Oo odaya adamımız gelmiş be.
Seri katil. Tam kafadan.
Oo. Ulan adamımız gelmiş, bir uğurlamayalım mı? Şimdi vurabilirsem bir tane headshot vuracağım ona, şey yapacağım. Ulan ben nasıl oraya sıktım onu?
Tam kafadan.
Tamam bu headshot onun olsun. Ona armağan ediyorum.
İki kişi.
Headshot'ı.
Üç kişi. Kasap.
Sen ne yapıyorsun lan? Lan bırak bombayı. Abi canlı açsana diyor, ben videodayım. Canlı yayınlar hakkında bir şey yapayım. Ben internet sözleşmesini yenileyeceğim de o zamana kadar o yüzden canlı yayın yapamıyorum şu anlık yani. O yüzden şu anda canlı yayın alanında şeyiz. Boşuz yani. Hareketsiziz.
Tam kafadan.
Ulan adamımı vurdum, içim acıdı. Gel beni vur kardeşim. Ay yazık oldu.
İki kişi.
Oha.
Kule arkası.
Siper konuşamadım. Siper et gövdeni. Ölmesin arkadaşın. Bu ne oğlum? Adam kafasını siper etti. Gövde de değil.
Üç kişi.
Aa! Adamda pink var ama pink yok lan.
Kralı.
Bu ne? Galil hoşuma gitti mi? Yok gitmedi. Arkalama silahı bu. Ben bilmem. Arkalayacaksanız buyurun alın. Pusucuysanız tabii ki alın. Biraz pahalı yalnız. İş görmüyor ama pahalı. Ben bu olayı anlamadım Zula. Nedir bu?
İki kişi.
Son zamanlarda Zula'nın markete güzel bir el atması gerekiyor.
Tam kafadan.
Oğlum ben Deagle'ları atıyorum ya. Deagle'lara inşallah videolarda böyle güzel Deagle şeyi vuruşlar çıkarsa sizin de eğlenmeniz dileğiyle.
Kasap. Kule arkası.
Allah. D ve adamı vurama derken bıçak mı attın? Sen benim adamıma nasıl bıçak atarsın oğlum? Sen kimsin ya? Ya sen kimsin ya? Gel beni vur ya. Gel beni al.
Maçı kazandın.
Yazıklar olsun. Galil be. Galil'le birinciyiz. Bak. Bak elinde var ki o kuantumlu. Kuantumlu ve artı kaç bu? Artı 4 galiba. Bak onunla oynayamıyor şimdi yani. Evet. 40'a 18 Galil'le 40'a 18 gitmeyen de ne bileyim yani mi diyeyim ne diyeyim. Yok ya silah benim yok çık. Bunu oyuna getirmeseler de olurmuş. Yani bir şey diyeceğim. Nerede o silah? Ben de artı 6 bu. Niye bastın falan diyenler oldu. Çünkü çok ucuz.
19.000'e bir aylık. Yani hiç yoktan hiçbir silahım kalmazsa inşallah öyle bir duruma düşmem de, çünkü para kasınca çok aksta harcıyorum. Para biriktirmek zor şu aralar benim için. Hiç ZP'm kalmasa bile yani 4990 5000 ZP hemen 7 günlük alıp oynayıp para kasabilirim. Çünkü M4A1'den daha iyi. Bu yüzden bastım bunu ama bu silah hiçbir işe yaramaz oğlum bu. Niye bir günlüğü 2490 ya? Niye böyle? Böyle gençler, yani silah işe yaramaz ama yaratıyoruz yani yaratmaya çalışıyoruz. Tabii ki de hemen setten çıkarıyorum, unutmayayım sonra. Neyse, bu videoluk bu kadardı. Bu arada şey yapmayı unutmayın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir ay Zula videosu da devam ediyor. Hesabı çok kasmaya devam ediyorum. Şu anda 4 tane 2020 kasası, 2 tane deste kasası, işte desteler birikti. Bir iki tane birkaç tane daha Mega ZP kasası falan var. Biriktiriyorum onları, bir videoda açacağım. Zaten hesabı güzel bir hesap yapmaya çalışacağım ve sonra size hediye edeceğim. Umarım güzel bir şekilde dizeriz ki yani hiç yoktan çöp bir hesabı verirsek kötü olur yani. İşte öyle. Neyse, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.